Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar şimdi sizlere su falı bakacağım. Ee, bilmeniz gereken, farkındalığınızın artması gereken her e, konuya niyet ediyorum. Önce diyeceğim ki beni dinleyen arkadaşımın genel olarak hayatında neler yaşanıyor, neler mümkün diye sorduğumuzda e, sekiz gün, sekizli bir vade, sekiz gün, sekiz hafta gibi bir süreden beri oldukça sıkıntılı bir süreç içindesin. Sürekli burada bir sıkıntılı bir durumun içinde olduğun gözükmekte. Burada aslında baktığımızda size iki kişinin oldukça sıkıntı, yani sıkıntı verdiği ve bu durumdan dolayı da sizi sıkıntıda hani bıraktıkları için de burada kendilerini oldukça haklı gören iki karakter var. Ama burada önümüzdeki birli vadelerde bir hafta, bir gün gibi bir süre içinde bu kişiler iki kişi olarak hani görünen kişiler burada ayrı ayrı bir ayrılma noktasına gelecekler ve burada bir kendi durumlarında oldukça böyle sıkıntılı bir süreç yaşanacak gibi duruyor. Hem burada maddi olarak size sıkıntı vermeyi düşünen karakterler burada kendileri aslında maddiyat olarak sıkıntıya girecek gibi gözüküyorlar. Sizin daha çok böyle hani anlık olarak sıkıntılara e, hani sıkıntılara sokmuşlar ama burada gördüğüm kadarıyla siz gayet hani kendi ayaklarınızın yani ayaklarınızın ayaklarınızın üzerinde durarak hani kendi gücünüze güç katmış gibi duruyorsunuz. Burada beklediğiniz bir teklif varsa hani hem maddiyatınızı hem de işinizi e, güçlendirecek bu teklifte e, çok kısa bir sürede hani akşama sabaha belki bir haftalık bir süre içinde gelebilir ve bununla birlikte de bir başarı elde edecek gibi gözüküyorsunuz. Fakat şöyle gördüğüm kadarıyla sürekli böyle bir kaos içinde olabilirsiniz. Sürekli etrafınızdaki insanlar tarafından hani e, yargılanabilirsiniz ya da karşınızdaki insanlar sürekli sizden hani e, hani hatalar arayabilir ya da hani etrafınızdaki insanların sıkıntısıyla ilerleyen bir döngüde olma ihtimaliniz çok yüksek. Ama burada diyor ki her şeyi artık geride bırakıp herkese sırtını dönecek böyle burada bir enerji söz konusu ve burada gördüğüm kadarıyla da kendinize yeni bir e, rota belirlemişsiniz. Yeni bir e, yol çizmişsiniz. Bu yolla birlikte de aslında baktığımızda e, kendinizi daha çok böyle sağlamlaştırarak ilerlemek istediğiniz bir döngü dilimi söz konusu ve burada gördüğüm kadarıyla da bu sağlamlaştırmada bir anahtar ya da bir e, kalıcı böyle bir şeyin başlaması, ev olabilir, anahtar, araba, iş gibi bir e, gündemin gerçekleşmesi uzun zamandan beri isteyen kişiler bununla da kavuşacak gibi gözüküyorlar. E, ve burada baktığımda sağlıkla ilgili de ufak sorunlar yaşansa da e, büyük hani majör e, sıkıntılar gözükmüyor. Yalnız fazlasıyla üzerinize hani ağırlık ve burada fazlasıyla da nazar aldığınız gözüküyor. Şimdi aklınızdaki kişiye niyet ediyorum.
Aklınızdaki kişiyle aslında baktığımda çok uyumlu giden bir ilişki içindeyken burada birdenbire hani ilişkideki kişi kendisini geri çekmiş gibi duruyor. Aslında size karşı kocaman bir sevgisi var. Kocaman böyle e, saf böyle saf böyle niyeti var. Size karşı e, aslında şöyle, hani onun hayatı çok karışık olsa da sizi aslında o karışıklığın içine çekmeden e, saf bir sevgiyle sevmiş gibi gözüküyor. Ve buradaki e, kişi aslında baktığımızda Eee, hani, belirgin olarak, hani, seninle ilgili netleşmek isterken burada bekleme süresinde ve eee, hareketsiz kalma döngüsü içinde bırakmış gibi gözüküyor. Eee, ismin içinde E harfi, S harfi, M harfi eee, olan karakterler hızlı bir şekilde dönüş sağlarken burada A harfli olan kişi ve burada A ve L harfli olan kişi biraz daha bekleme süresinde olacak gibi, oldukça inatçı olarak çıkmışlar gibi gözüküyor. Burada aklınızdaki kişiyle e, hızlı bir şekilde bir iletişim kurma e, durumunuz söz konusu olacak. Karşınızdaki kişi aslında sizi çok özlemiş. Yani o kadar çok özlemiş ki hayatının döngüsünde ilerleyemediğini gösteriyor. Diyor ki seni o kadar çok merak ediyorum, o kadar çok hani özledim ki hani artık hani ileri ileri noktam hani olmuyor. Seni merak ettiğim için kendime e, yeterli gelmiyorum dedi burada. E, burada e, sizinle ilgili aslında ciddileşmek isterken e, çok gelgitler yaşatmış ve burada gördüğüm kadarıyla e, bir tane de e, aile büyüklerinden ya da aileden e, bir karakterde e, sizin ilişkinizi asla kabul etmemiş gibi ya da ilişkide bu kişinin e, hayatında herhangi birini kabul etmiyor gibi gözüküyor ve bu yüzden de oldukça sıkıntılı bir süreç var. Eğer e, ilişkinizde üçüncü kişiler varsa bunlar hani asla kopmaz, asla hani e, birliktelikleri bozulmaz diye düşünüyorsanız arkadaş, eş, e, sevgili, her konuda bunların hızlı bir bitişini göreceksiniz. Yedili vadelerde e, ilişkinizdeki üçüncü kişi engelleri tamamen kalıcı bir şekilde sonuç olarak hani yok olmuş olacak burada. Ve burada aklınızdaki kişi size doğru gelme isteği içinde. O kadar sizi çok merak ediyor ki diyor ki ben nasıl gitsem bu kişiye doğru hani netleşebilirim. Uzun zamandan beri seni sessiz bir şekilde e, hani sessizde bıraktıysam, Eee, yaklaşık burada on günlük bir süre içinde sana karşı soğuk davranıyorsa, seni hani hayatının döngüsünde eee, hani hak ettiğin eee, durumlarda değil de hak etmediğin durumlarda eee, yansı hani yaşattıysa, kendi sıkıntısını sana yansıttıysa bu kişi çok hani pişman ve gerçekten özür dileyecek gibi duruyor. Kişi daha çok hani ilişki içinde hani yapmış olduğu hataların farkındalığını kazanmış gibi gözüküyor.
Burada gördüğüm kadarıyla dış etkenlerden fazlasıyla etkilenen bir karakter olarak gözüküyor. Karşımızdaki insan hep böyle dıştaki insanların etkisinde kalan bir enerjide. Şöyle hani bir insan ona bir şey söylediği zaman o onun etkisinde maalesef hani ilerleyemiyor. O kişinin etkisinde kalabiliyor. Fakat gördüğüm kadarıyla da seni de kendisine çok yakın hissediyor ve sen onun gözünde böyle büyük bir ışıksın, büyük bir şanssın, büyük bir sevgisin. Senden de vazgeçebilecek bir döngüde değil. Karşımızdaki insan size karşı net bir şekilde bir adımla gelecek gibi. Çünkü neden? Diyor ki ya ben seninle mutluydum, seninle huzurluydum. Seni istiyorum hayatımda. Sen olmadan ben bir türlü netleşemiyorum dedi. Ve burada gördüğüm kadarıyla e, karşımızdaki insan sizi yoğun bir şekilde takip ediyor. Hani karşındaki insan seni sürekli takip ediyor. Çünkü neden? E, hatalar yapmış. Hani sen hala onu bekliyor musun? O sana sıkıntılar yarattı. Hala onun hani onu düşünüyor musun diye bekleme süresinde. Ve burada gördüğüm kadarıyla ailelerden ya da yakın çevrelerden oldukça sıkıntılar almışsınız. Hani bu ilişki sadece ikinizin arasında olan bir süreçte olmamış. Karşınızdaki insan evet belki hani bazı konularda sizin arkanızda hani olmuş gibi gözükse de aslında burada hep böyle kendi e, hani kendini ön planda tutarak, kendi menfaatini, çıkarını ön planda tutarak ilerlemiş bir karakter. E, ufak tefek kurnazlıkları olsa da ama burada diyor ki seninle ilgili netleşmek istiyor. Senin aslında ona sırtını dönmediğini ve onu beklediğinin farkında ama burada şöyle diyor. Ben hani seninle köklü bir birliktelik istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu ilişkiyi hani nasıl toparlayacağım? E, ve burada seninle bir yüzleşme, bir görüşme isteği içinde. Çünkü burada baktığımızda kişi oturmuş ve gayet üzüntülü üzüntülü sizden gelecek bir haber, sizden gelecek bir e, hani e, işaret bekliyor gibi. Çünkü karşımızdaki insan yapmış olduğu hataların farkındalığını biliyor ve burada diyor ki ya hani sen bu ilişki için her şeyi yaptın zaten. Ben artık sana karşı ne söylesem boş çünkü her şeyi sen yaptın. Her şekilde hani bir şekilde e, durumu düzenlemeye çalıştın. Ben hani aksine aksine burada sürekli sürekli sıkıntılar yarattım ve burada hani baktığımda e, karşındaki insan sen olmadan da oldukça da karanlık hani olarak hani çıkıyor. Simsiyah bir enerjide çıkıyor ve bu yüzden de oldukça hani e, gelgitler yaşanabiliyor. O şu an bir rahatsızlıktan geçiyor arkadaşlar. Yakın süreçte duyacak, yani sizler de duyacaksınız. E, o bir rahatsızlıktan geçiyor. O birazcık hani şu an ilgiye, sevgiye de muhtaç gibi gözüküyor. Karşımızdaki insanın aslına baktığımızda yönü yolu size çıkıyor. Diyorsunuz ki belki şimdi ya biz çok uzun zamandan beri ayrıldık, biz daha hani birleşemeyiz gibi düşünceniz varsa da e, diyor ki burada e, su bize hayır, kadersel bağlantınız devam ediyor ve burada sen evet ona sırtını belki hafif dönmüş gibi hissettirebilirsin ama diyor ki burada kalbine e, hani odaklandığında hayır, hala bekliyorsun, hala seviyorsun. Belki öfkelisin, belki kızgınsın, belki hani onu e, onunla hani e, eee, hani, içinde kalanları söylemek için gelmesini istiyorsun ya da gelsin ben ona, hani, sırtımı döneceğim ama geldiğini göreyim diye kendini düşünce içine sokuyorsan burada diyor ki hayır, hani, kalbin, eee, ona ait, hâlâ onu seviyorsun. Sadece yaşamış olduğun olaylar çok ağırdı. Sen burada bunun arkasına saklandın. Gelmesini istiyorsun çünkü tekrar ilişki birlikte, hani, ilişki istiyorsun, tekrar birliktelik istiyorsun dedi burada su bize. Ve burada baktığımızda bir tane, eee, engeliniz var. O engel son engel olarak gözüküyor ve burada hakkınız olan her konuyu alacaksınız. Fazlasıyla lafın, sözün olduğu, hani, sürekli böyle ortalığın karıştığı bir, eee, durumdan geçmişsiniz. Eee, ve burada, hani, insanlar, toplum, o kişinin kafasını karıştıran karakterler, eee, maalesef, hani, o, eee, size sıkıntı vermiş ama şu an baktığımızda kişi kendisini artık, hani, netleştirmiş gibi duruyor. Artık diyor ki, hani, net, hani, ben artık, hani, istiyorum, hani, eee, ve ben, hani, senle mutluyum. Etrafımdaki insanlar beni mutlu etmiyor dedi. Ve burada gördüğüm kadarıyla, eee, bazı durumlardan dolayı, hani, gelgitler yaşanabilir. Belki sizi çok, hani, hani, yoğun bir şekilde kıskanıp size karşı böyle bir kendisini böyle, hani, eee, olduğundan farklı anlattırabilir ya da ne bileyim bir öfke çalıştırabilir ama burada diyor ki hayır, karşındaki insan sana çok bağlı ve burada gerçekten de sen, sen olmadan da önünü göremeyen bir yapıda. Eee, ve burada gördüğüm kadarıyla ben burayı çok kısa bir süreye hani, eee, niyet ediyorum. Çünkü çok kısa bir sürede aklınızdaki kişi size karşı derin bir pişmanlık, derin bir üzüntü, derin böyle çok derin böyle bir acıyla gelecek. Çünkü neden? Eee, uyuyamıyor, uykusuz gece, hani uykusuz geceler geçiriyor, iç dünyası çok huzursuz, sürekli kendisini, eee, hani, eee, hani sürekli kendisini suçlayan bir enerjide. Hani burada sanki kişi yaşam alanında, yani yaşamında, eee, hiçbir şeyden zevk almayan bir karaktere olmuş gibi gözüküyor ve bu biraz da maddi kayıplar yaşıyor gibi. Çünkü neden? İşine de odaklanamıyor. Yani sen olmayınca işine de odaklanamıyor. Önünüzde sizin bir tane engeliniz kalmış. O bir tane engel de Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde gidecek gibi gözüküyor. Kişi gelecek ilk başlarda, eee, hani diyecek ki ben hani hatalıyım, eee, özür diliyorum falan ama sonradan tekrardan, eee, bu ilişkinin seyrini değiştirecek hareketler yapabilir. Tekrardan hani, eee, kendisini haklı görüp böyle, eee, sorunlar yaşatabilir ama burada şey, hani, eee, sorun hani yaşadığınızda lütfen kendinizi biraz geri çekin. Hani olayların üstüne üstüne gitmeyin çünkü karşımızdaki kişi birazcık hani kibir ya, yani biraz ego yani çalıştıracak gibi. Ondan sonraki süreçte ilişki düzelecek gibi gözüküyor. Burada bir görüşme, bir, burada bir, eee, sarılma, bir kavuşma yaşanacak gibi. Uzun vadede ayrı olanlar, özellikle kişi engeline takılmış Arkadaşlarımız, e, aranızdaki üçüncü kişiler çıkmış ve kişi size karşı artık net bir şekilde geliyor. Bunun gözü kulağı sizde, sürekli sizden gelecek bir haberde. Çünkü neden? Kendi hayatına devam edemiyor gibi. E, evet o hani belki size karşı böyle küçük küçük hani adımlar atmış, hani başarılı olamamış ama şimdi net bir şekilde daha büyük bir adımla gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada yoğun bir şekilde sizi özlemiş ve artık hani sizsiz yapamayan bir döngüyü anlattı. Korkularım var dedi. Korkularım seni başkasına e, kaptırmak ya da başkasının hayatına dahil olmasından korkuyorum dedi. Ama burada gördüğüm kadarıyla e, tekrardan kavuşma, birleşme. Eğer aranızda üçüncü kişiler varsa sizin tarafınızda, onun tarafında her şekilde o üçüncü kişilerin de hani her iki taraftan da çıktığında gözü yani çıktığında gözüküyor buradan. İki taraftan da çıkacak o enerji. Çünkü şöyle hani siz kendinizi birbirinize ait hissediyorsunuz. Sen de o da birbirinize ait hissettiğiniz için burada e, kişi e, yani e, seni de yani sen onu seçeceksin, o da seni seçecek gibi gözüküyor. Ve burada gördüğüm kadarıyla e, toplum içinde de bazı arkadaşlar bir hani bir arada düşebiliyorsunuz. Bu sosyal medya olabilir, iş ortamı olabilir, arkadaş ortamı, aile ortamı. Yani burada diyor ki toplum içinde zaten birliktesiniz. Hani kopmayan da bir bağınız var sizin. Hani yüz yüze bakmakla zorunda olduğunuz karakter olarak gözüküyor burada ve bu yüzden bu yüzden de hani sizi özlemesi artıyor gibi e, gözüküyor. Şans yakalanacak hızlı bir şekilde ve bu sizin için e, hani sizin istediğiniz yönde olacak gibi. Çok da dua edilmiş, çok da hani niyetler tutulmuş bu konuyla ilgili. E, hakkın olanı da alacaksın gibi gözüküyor. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. E, yıldızınızın yükseldiği ve e, dileklerinizin kabul olduğu bir e, döngüden geçiyorsunuz. Görüşmek üzere.